Lan neresi? Konuşma bana.
Kaybı yapıyor.
Aşağı ağzı niye duruyor kızım?
Bir de güneşe bak, güneşe bak.
Niye katılıyorum seni?
Denizin güzelliğine bak. Alaplı.
Tepeci E D S takacağım ya, E D S.
Buraya zaten gerekli.
Var oğlum lan.
İşine şuraya çıkma.
Şimdi abi, abi, abi.
Acı, acı biber, acı biber gibi acı biber. <laughs> Acı, acı biber benziyor aynen. Acı biber, ben sana bir şey mi yapıyorum?
Sen nasıl bir uşaksın be?
Selamün aleyküm arkadaşlar. Selamlar olsun. Hayırlı cumalar olsun. Hayırlı cumalarınız mübarek olsun arkadaşlar. Evet canlar. Biz neredeyiz? Biz Akçakoca'ya geldik. Demiştim hani benim neyim kısır çıktı. Kurban hissesi bulabilirsem kurban yapacağım. Bulamazsam kasaba vereceğim diye. Ben ineğimi sattım. Burada Akçakoca'da bir inek varmış. Ona bakmaya gel geldik arkadaşlar. O yüzden burada bekliyoruz adamı. Şey, mal sahibi. beş dakika bekleyin dedi. Gelip bizi buradan alacak. Burada petrolda biz de konakladık. Çocuklar bir şeyler istedi. Bir şeyler aldık.
Şöyle.
Al Eylül. Ayağımın su var.
O dedenin suyundan iç hadi.
Boğazım acıyor.
Şuraya biber mi dikmişler? Ne onlar hele?
Ama arabayı çalıştırmak yok. Gel gel gel.
Tünel.
En uzun tünel hangisi İbrahim? Bu değil galiba, ötekisi mi? Bunlar onu, bunun öteki mi? Evet arkadaşlar. Ahırıma yeni bir misafirim daha geldi. Evet canlar. Videomda da söylemiştim. Akçakoca'ya e, hayvana bakmaya gidiyoruz diye. Gittik. <coughs> Beğendim ben bunu. Bunu hamileymiş bu, hiç doğurmamış, yeni çiğ düve. Yani çiğ düve dediğimiz bizim hiç doğurmayan çiğ düve deriz. Evet, onun yerine onu e, şu küçüğümün yerine onu bağladım. Onu da bu tarafa aldım arkadaşlar. <laughs> Onu da bu tarafa aldım bu garibimi. Yerlerini değiştirdim. Evet. Sabahtan getireceklerdi bunu. Ee, şeyin, kamyonun şoförünün işi çıkmış. O yüzden akşama getireceğiz abla dedi. Sağlık olsun dedim. Akşama getirdiler. Bıraktılar gittiler arkadaşlar. Ben de yerine bağladım. Hayvan tabi yabancı, daha her tarafı kokluyor. Bizim şeyde Cumali Bey de onu kokluyor. Tabi yeni misafir gelmiş diye. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Hayvan misafir. Cumali de ona yaklaşmaya çalışıyor.
Bu hanımı da sattım arkadaşlar. Bu da Kurban Bayramı'na gidecek. Nasip olursa. Onu, o gittikten sonra bunu onun yerine bağlayacağım. Şimdilik belki ne olur ne olmaz dedim. Yani hani o biraz, bu bizimki biraz fena. Hayvan hamile, karnını falan hani süser falan dedim. Hani karnına falan vurar. En azından burada arası şey var. Hani bariyer var. O yüzden o da buzağıya bakıyor öyle. Evet arkadaşlar. Kızım. Hoş geldin bakalım ahırımıza. Hoş geldin. Hoş geldin. Değil mi canım? Benim küçük de ya iyice epey büyüdü arkadaşlar ama halen yani daha da bayağı büyüdü ama zayıf arkadaşlar daha. Yani tabii kendi ana sütüne benzemiyor. Ne kadar da akşam sabah süt veriyorum. Bir de yumurta kırıyorum içine ama maşallah hani düzeldi ama. Değil mi oğlum? Değil mi? Bugün yeni yeni bu tarafa aldım. Evet arkadaşlar, ben de ahırdan çıkayım artık. Hayvan yabancı. O da yerini yadırgayacak ama sonunda yatacak yerine. Çünkü yoruldu. Yoldan geldi, bir de hamile. Evet hadi. Size Allah rahatlık versin. Hadi canım, Allah rahatlık versin size. Yeni evini, yeni ahırını inşallah seversin. Yeni sahibini. Yeni sahibini inşallah seversin. Değil mi kızım? Ben kızımı yarın bir güzel yıkarım. Temizlerim. Şöyle ışıl ışıl kuyruğunu keserim. Değil mi kızım? Değil mi oğlum? Değil mi? Değil mi oğlum? Benim oğlum arkadaş geldi. Benim oğlum arkadaş geldi. Evet arkadaşlar. Ben videomu burada sonlandırayım. Herkese iyi akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.